Herkese selam, ben Selahattin. Ortamla beraber yeni başladığımız yeni bir proje hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Ee, projenin adı Vocabrain. Yapay zeka desteğiyle İngilizce kelime dağarcığınızı geliştirmeyi hedefleyen bir proje aslında. Biz e, yeni kelimeler öğrenmek kadar aslında bunları bir cümle içerisinde kullanmanın da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Böylelikle aslında o kelimeyi daha iyi e, özümseyerek daha sonraki kullanımlarda daha rahat hatırlayabileceğimize inanıyoruz. Bir nevi aslında biraz da yeni İngilizce kelimeler öğrenme noktasında en iyi yöntem ne olabilir başlıklı bir deneysel e, bir proje gibi de düşünebilirsiniz bunu aslında. Yani aslında metodu denediğimiz bir proje olarak düşünebilirsiniz. Şu anda beta aşamasında dışarıdan kayıt olamıyorsunuz direkt olarak aslında. Fakat eğer proje açıldığı zaman haberdar olmak isterseniz buraya mail adresini yazar, yazarak bekleme listesine katılabilirsiniz. Ya da buradaki Discord sunucumuza katılın linkinden yeni açmış olduğumuz e, Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Burada bizlere eğer ulaşırsanız genel kanal üzerinden sizlere e, test kullanıcısı olarak sisteme ekleyebiliriz. Ve sizler de aslında şimdiden kullanmaya başlayabilirsiniz projeyi. Daha sonra buradaki feedback kanalından da bize herhangi bir hata görürseniz ya da herhangi bir öneriniz olursa o kanal üzerinden de bize e, düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Şimdi kısaca projeye bakacak olursak burada yeni kelimeler keşfet diye bir ekranımız var. Bu ekranın amacı aslında şu: bize rastgele olarak İngilizce kelime veriyor ve bunun Türkçe karşılığını veriyor. Bizden de beklediği şu aslında bu İngilizce kelimeyi bir cümle içerisinde kullanmamız. Biz buraya herhangi bir cümle yazdığımız zaman bu kelimeyi kullanarak yapay zeka bu cümlenin gramer olarak doğru olup olmadığını kontrol ediyor ve eğer hatalıysa bize ya bu verdiğimiz cümlenin gramer olarak e, düzeltilmiş halini bize söylüyor veya çok manasız bir cümle yazdıysak da bize e, bu kelimeyi kullanarak bir yeni İngilizce kelime üretiyor. Burada istersek şöyle mesela bu kelimeyi kullanmak istemiyorsak buradan kelimeyi de değiştirebiliyoruz bu şekilde. Mesela ne yapalım? To carry. I carried my baggage to the car desek mesela. Bu şekilde gönderelim mesela cümlemizi. Doğruymuş şu anlık. Şimdi bir de yanlış bir cümle kuralım. Dance floor. Um, ne diyelim mesela I were at the dance floor diyelim mesela. Gönderdiğimiz zaman bu cümleyi Yanlış olarak yanlış olduğunu söylüyor ve e, doğrusunda I was on the dance floor şeklinde bize düzelterek geri döndürüyor. Ve istersek burada e, hatayı açıkla diyerek bize bu hatanın sebebini açıklamasını da sağlayabiliyoruz. Gramer hatası var. Fiilin geçmiş zaman hali yanlış kullanılmış. Were fiili I için doğru olmamakla birlikte was fiili kullanılmalıdır. Yazım hatası yok. Düzgün hali I was uh, at the dance floor. Türkçe açıklaması da ben dans pistindeydim şeklinde bize bu şekilde gösteriliyor. Burada istersek e, seviyeleri de seçebiliriz. Mesela başlangıç seviyesindeysek eğer İngilizce'de henüz beginner seviyesindeki kelimeleri görebiliriz sadece. Bu kelimeyi kullanmak istemiyorsak yine kelimeyi değiştir diyebiliriz buradan. Kelime türünü seçebiliriz. Yani isim, fiil, sıfat, hangi kelimeleri daha çok çalışmak istiyorsak, mesela sadece e, fiilleri çalışmak istiyorsak buradan fiili seçebiliriz. Ya da konu seçerek bu konuya özel kelimeleri de yine görebiliriz. Burada mesela to run dedi, yani koşmak fiilini bize verdi. Bu fiil ile bir cümle kurmakta eğer zorlanıyorsak bu alt tarafta aslında bir tane yardımcı olması için Türkçe bir cümle veriyoruz. Bugün koşarak okula gittim. Bu cümlenin mesela İngilizcesini e, yazmayı deneyebiliriz. Eğer hani aklımıza bir cümle gelmiyorsa buradan aslında bizim verdiğimiz örnek Türkçe cümleyi İngilizce çevirmeyi deneyerek e, devam edebilirsiniz. Diyelim ki bu cümleyi de çeviremediniz. Bu sefer burada İngilizcesini oluştur butonuna tıklayarak aslında e, bu run e, fiilini şu cümle içerisine nasıl kullanabileceğimizi görebiliriz. Bunu gönderelim. Ne dedi? Sleep, yani uyumak. Ben her gece erken uyurum. Mesela bu cümleyi atıyorum İngilizce olarak yazabiliriz. Böylelikle sleep fiilini de cümle içinde kullanmış olabiliriz. Veya bunu kullanmak istemiyorsunuz ama bambaşka örnek bir cümle oluşturmak istiyorsanız yine örnek cümle üret dediğiniz zaman sleep fiilini kullanarak I need to sleep early tonight because I have an important meeting tomorrow morning şeklinde örnek bir cümle bize oluşturuluyor. Yine yanlış bir kullanım yapalım. Mesela ne diyelim? I weren't sleep at the moment You called desek mesela bu şekilde gönderdiğimiz zaman yanlış diyor. I was not sleeping at the moment you called şeklinde olmalıydı diye de örnek cümleyi bize bu şekilde verdi. İstersek yine hatayı açıkla diyerek neden hatalı olduğunu da görebiliyoruz aslında. Daha sonra burada mesela e, bu kısmın amacı dediğim gibi aslında yeni kelimeler keşfetmek. Burada örnek veriyorum, bu sleep fiilini bilmediğimizi gördük. E, bu durumda mesela bunu kelime listesine ekle diyerek burada istersek daha önceden eklediğimiz kelime listesine ya da yeni kelime listesi oluşturarak bu kelime listemizi, e, kelimemizi kelime listesine ekleyebiliyoruz. Daha sonradan buradan kelime listelerime giderek aslında daha önceden mesela oluşturduğum kelime listesinden general liste gidiyorum. Burada daha önceden eklediğim bazı kelimeler var. Bunları istersem sadece bu kelimeleri çalışabilirim. Buradaki çalış butonuna tıklayarak bu sefer artık bana rastgele olarak kelimeleri sadece bu kelime listemdekileri bana rastgele olarak aslında döndürüyor. Mesela bunu şöyle yapalım. Gönderelim. Tekrardan yine aynı kelimeyi verdi mesela. She was so alluring diyelim. Paint. Bugün evimi boyadım cümlesini mesela çevirelim. I painted, paint, painted my home today. Bathtub yani küvet demekmiş. Banyoda bir küvet var. There is a bathtub in the bathroom şeklinde. Bu şekilde çalışmamızı yapabiliyoruz. Evet, kısaca proje aslında bu şekilde. Ee, şu anda yaptığım tüm e, geliştirmeleri, yaptığımız geliştirmeleri Twitter üzerinde de e, Sela alt tire dev hesabında İngilizce olarak aslında paylaşıyorum. Yani buildinpublic şeklinde yaptığım tüm e, geliştirmeleri, değişiklikleri, aklıma gelen fikirleri burada paylaşıyorum. İsterseniz Twitter üzerinden takip ederek e, gelişmeleri takip edebilirsiniz veya fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ya da dediğim gibi Discord kanalımıza katılabilirsiniz ve oradan da bizlere e, görüşlerinizi, fikirlerinizi aktarabilirsiniz. Son olarak videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. E, ayrıca proje hakkındaki görüşlerinizi de video altındaki yorumlara bırakabilirsiniz. Bu fikirler üzerinden belki çok daha güzel yeni yöntemler, fikirler üretebiliriz. Çok teşekkür ediyorum herkese. İyi günler diliyorum.